Enes Bey, bugün neredeyiz?
Merhaba dış ses, Esra Akbulut Güzellik Merkezi'nde cihazları deneyeceğiz. Özellikle lazer epilasyonu. Sen de biraz kıllısın ya, ona çok dikkat edeceğim.
Enes Bey'in yine şakacılığı üstünde. Azra Hanım, sen hangi merakımızı gidereceksin?
Vallahi bu Enes'i bilmem ama biz kadınların ekmek su gibi aradığı tüm soruların cevabını bu videoda bulacağız.
Hadi gel benimle dış ses.
Geliyorum Enes Bey, arkanızdayım. Merve Hanım bizleri karşılıyor. Merhaba Merve Hanım, burası ne kadar güzel kokuyor.
Teşekkür ederim. Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlere ben yardımcı olacağım.
Süper.
Azra Hanım, manikür pedikürle mi başlayacaksınız?
Ya yok, ben bugün kalıcı makyajı denemek istiyorum.
Enes Bey, sen de kalıcı makyaj mı yaptıracaksın?
Kalıcı makyaj var mı?
Evet, tabii ki de var.
Çocukken bir kaza geçirmiştim. Herkes soruyor kaşımı da. O yüzden sordum.
Doldururuz o kaş bölgenizi.
Ya da boş ver ya, böyle ben memnunum bu durumda.
Peki, nasıl isterseniz.
Buraya gelmişken boş çıkmayayım. Bölgesel incelme var mı?
Evet var. Tabii ki de yaparız sizlere de. Hangi bölgeleri düşünüyorsunuz?
Yani komple para çok yiyorum da. Ee, yapalım onları biz.
Tabii ki de nasıl isterseniz.
İlk olarak Azra Hanım kalıcı makyaj deniyor. Azra Hanım kaş pudralama işlemine başladı. Azra Hanım, mutluluğunuz yüzünüze yansıyor.
Evet dış ses, her şey yolunda. Sen de deneyecek misin?
Yok Azra Hanım, ben kaşlarımla mutluyum. Enes Bey, reklam videolarınızda çok yediğiniz için mi kilo aldınız?
Sen de takipçiler gibi başlama. Ne reklam videosu orada, formalite icabı.
Tamam Enes Bey, kızmayın, haklısınız. Arkadaşlarımız işlemlerini yaptırırken biz de Esra Akbulut işletme sahipleri Adem Bey ve Esra Hanım'ı ziyaret ediyoruz. Merhaba Adem Bey, ne zamandır hizmet veriyorsunuz?
iki bin yirmi bir yılından beri hizmet veriyoruz. dört yıldır danışanlarımızla aile gibi olduk.
Esra Hanım, peki güzellik merkezinde hangi hizmetler sunuluyor?
Merkezimizde lazer epilasyon, bölgesel incelme, kalıcı makyaj, cilt bakımı işlemlerini sunuyoruz.
Adem Bey, yeriniz tam olarak nerede?
Şehir Hastanesi ilerisi yüz on iki Acil Komuta Merkezi karşısındayız.
Esra Hanım ve Adem Bey'e teşekkür ediyoruz. Bakalım Azra Hanım hangi aşamada? Azra Hanım buz başlıklı epilasyon cihazında işlemine devam ediyor. Azra Hanım, acı var mı acı?
Vallahi hiç acı yok. Ben çok memnun kaldım. Herkese de tavsiye ediyorum. Müthiş gözüküyorsun.
Ne değil mi, yeni gelin gibi.
Evet arkadaşlar, Esra Akbulut Instagram hesabını takip ettiniz mi? Zaman zaman çekilişler ve birçok kampanya takipçilere hediye ediliyor.
Azra sen çok şanslısın. Beni de böyle gördün ya. Kesin sana çıkar, katıl bak.
Hadi bakalım kim şanslı göreceğiz. Sizler de Esra Akbulut sayfasını takip ederek kampanya ve fırsatlardan yararlanabilirsiniz.
Dış ses, sen de takip etmeyi unutma.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.